Oyunumuz hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle çok beğendim. CALIGULA biraz portre etmesi zor bir karakter. Büyük bir tutkuyla çok güzel şekilde yansıttılar hepsini. Tebrik ederim.
İnanılmaz etkilendim yani bütün emeklerine sağlık.
Oyun, oyun muhteşem gerçekten. Büyük cesaret, yüreklerine, ellerine, ayaklarına sağlık. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler.
Çok uzun zamandır izlediğim en güzel oyunlardan biriydi. Hepinizin emeğine sağlık.
Oyun gayet keyifliydi açıkçası. Genel olarak beğendim.
Valla ben şahsen beğendim. Oyuncu kadrosu, prodüksiyon falan filan bunlar olsun. O açıdan çok beğendim. Her şey güzeldi.
Oyuncuların performansı harikaydı. Efektler, ses, ışık, o duygu yoğunluğu, o mimikler çok güzeldi.
Çok cesur bir oyundu. Çok beğendik. Güzel çalışılmış. O duyguyu verdiler. Ankara'nın daha çok böyle oyunları görmesi gerekiyor.
Gayet çok keyifliydi. Keyifli vakit geçirdik. Çok başarılıydı oyuncular da. Konusu yansıtışı olsun. Keyifliydi yani. Güzeldi.
Biz bayağı keyif aldık. Güzel bir akşam.
Tamam. Oyunu genel olarak beğendim ama kostümler beni biraz şaşırttı açıkçası.
Ben çok beğendim oyunu. Zaten geçmiş dönemdeki bu oyunu modernize ederek yani günümüzde çok güzel bir eleştiri yapmışlar. Açıkçası ben çok güzel buldum oyunu. Yani gerek koreografiler olsun, gerek müzikler olsun, gerek oyunculuklar olsun. Gayet tatlı, çok güzel bir oyun.
Oyunculukları çok beğendim. Özellikle Caligula'nın oyunculuğu çok hoşuma gitti. Bizi sanat olarak kullanması çok hoşuma gitti. Zaten Albert Camus'un bir eseri. Eserden bir beklentim vardı, karşıladı beni.